Bugün kanalımızın içeriği yapay zeka olduğu için bir mobil MOBA oyun olan Mobile Legends alakalı bir video çekme isteğim oldu. Zaten oyunu sürekli oynuyorum. Oyunda bayağı bir sürem var. Yaklaşık 6000 saat falan. <laughs> Neyse. İşte Mobile Legends'ın da geliştirmiş olduğu botlar var. Ve bu botlar gerçekten çok gereksiz güçlü ve gereksiz fazla iyiler. Yani normal bir oyuncudan daha iyi oynadıklarını düşünüyorum. Rank modda girmiyorum insanların emeğine zararım olmasın diye. Belki şey yapabilirdim. Minyon var karşıda orada. Küçük minyon. <laughs> Ya belki mesela yenilirken direkt elim alıp ben oynayabilirdim ama Gus oynayacağım. Yani Gus oynamasını isteyeceğim. Bakalım ne kadar iyi oynayacak. Feni çekiyorlar. Bu arada Gus'u da ormana koydurdum. Yani bottan orman oynamasını isteyeceğim. Bakalım ne kadar iyi oynayacak veya nasıl oynayacak. Mid lane almadılar takımdakiler. Çok güzel. Belki S5 bir büyücü alır. S5 büyücüye ihtiyacımız var. Büyücüye ihtiyacımız var. Büyücüye ihtiyacımız var. Dostum büyücü yok. Mükemmel. Şöyle yapalım. Kostümü de gece kuşu yapalım. Şimdi bir dakika boyunca AFK kalacağım ve bot ne kadar taşıyor, ne kadar iyi gank atıyor ona bakacağız. Fredrin, Angela, Moskov, Kagura, Badang. Yani ne kadar zorlanır rakibe karşı. Ben olsam belki sadece Fredrin'i keserken zorlanırdım. Ya da belki Kagura'yı, çünkü çok fazla doşlama yeteneği var. Onun dışında zorlanmazdım ama bot Angela keserken zorlanacak mı onu izleyeceğiz. Şimdi sizin açınızdan bakıyorum, bir yaklaşık 15 dakika boyunca botu izlemek ne kadar mantıklı bilemem ama sonuçta bir yapay zeka bu.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi bırakacağım. AFK'dan da umarım çok fazla gereksiz ceza yemem.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şöyle şarja takalım. Yanında şarjımız bitiyormuş.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Full jungle dolaşım. Ulti gelince geleceğim. Tamam, şu an Angela'mız geri geliyor. Keşke durumu size anlatabilsem de anlatsam. O da bana vuruyor. Tamam. Hatırladığım kadarıyla son güncellemelerden sonra botlar yani AFK kalındığında eskiden bildirim atıyordu işte. Şu AFK, bu AFK diye ama artık atmıyor galiba.
Gus'umuz ne kadar iyi combo atacak veya kimlerden iyi oynayacak. Şu oyun sonunda galiba şey vardı işte, şu kadar kişiyi geçtiniz muhabbeti var. Ona bakmak istiyorum, ne kadar şeymişti, kaç kişiyi geçmişti. Anca Red Buff'ımı çalacak mı? Red Buff'ını daha doğrusu bizim botumuzun çalmadı. Onu bırakıp Blue Buff'a yöneldi direkt. Q attı, başaramadı. <laughs> Acaba emoji atsam bozulur mu? Neyse, ellemeyeyim. Zaten dokunup dokunmadığım joystick'i hareket ettirmemden son saniye pençe atması çok mantıksız bu arada. Yakınlarda tehdit vesaire de yok. İlk başta atsa neyse. Combo yapıyor mu? Yapıyor. Aslanım benim. Şimdi Moskova büyük bir gank atıyor. Yengeç olmadığı için pişmandır belki. Çaldan dolanıyor. Benim gibi oynuyor. Keşke benim gibi oynamasaydın. Hop. Helal. Yani güzel oynadı. Sayılır. <laughs> Da farklı nasıl oynayabilirdi bilmiyorum ama. Ulti atma ona. Jungle Fit. AFK or Fit yapayım ismini. Fredrin geliyor. Kaçmak için ultisini kullanır mı? Kullanmadı. Hala kullanmıyor ultisini. Geri çık, geri çık, helal. Base at. Bakayım. İtem olarak küçük mü alacak? İtemlere neye gidiyor bu arada acaba? Galiba benim ekipmanlarda şey vardı, akıllı asa vardı ya da parlayan asa olması lazım. Orada item almıyor. Büyük ihtimalle kendisinin otomatik almasını bekliyor. Ya da farklı item alabilir. Pasifini kullandı bu arada iyi bir derecede. Daha fazla hasar çıkarmak için. Öldü. <laughs> Yüksek ihtimal. Evet. Dın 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 dın. Bu arada yine dediğim gibi eğer baktım takım çok yeniliyor veya benim yüzüme kaybediyorlar. Kaybetme alırına elim alacağım telefonu ama. Farm'a baksam AFK'dan şey çıkarır mı acaba? Şöyle baksak çıkarmıyor. 1-7 kasmış. Rakipten çok geride değil. Takım olarak bir 400 gold fark yemişiz. Rakibin Fredrin'in 3-0'lık bir skorla oynuyor. Şu an ADC'ye gank atacak galiba. Aynen. ADC'miz öldü. Pençe atacak mı ona? Acaba Turtle var diye saklayacak mı?
Atmadı. Sakladı mı pek emin değilim. Bak şöyle bir şey yaptı. Gold alsaydın keşke be. Gold kaldı. Neyse en azından yengecini çaldı. <laughs> Saldır diye kim atıyor? Turtle'a mı gidiyor?
Düşman kana doymuyor.
Aşağıya gidiyor galiba.
Katile bağladı.
Kuleye de bassaydı iyiydi. Ne yok, minyon normal şey kesiyor. Orman kesiyor. Şöyle bir güzel combo yapabildiği yeri. Lan yukarıya git işte. Turtle alıyorlar. Anca da bana ulti attı bu arada. Bota ulti attı daha doğrusu.
Takım arkadaşın katledildi.
Git geri. Dayı öleceksin bak, ne yapıyorsun? Ya. Burada Moskova gelir mi? Geldi lan. Ama hiç kimsenin ultisi yokmuş takımdan.
Kuleniz yıkıldı.
Pençe atacak mı acaba? Atmadı. Hadi bir combo yap.
Kaplumbağayı katletti.
Ona gitme geri.
Düşman seri
İyi sattırıyor yani bu arada. Harbi diyorum bak. Saldır saldır diye iyi sattırıyor aslanım benim.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman kana doymuyor.
Yavaştan elimi alsam mı diye düşünüyorum da bizim takımdakiler de çok iyi değil gibi. Gusion bakıyor öyle, haklı. Ama ben bakmıyorum. Bot bakıyor. Bendeki yemin ederim bir şey yok. Öldü bu. Ah Silvana olsa görevde. Ne? Öldü bu arada. Enayi. Boş yere öldü.
Düşman 3'te 3 attı.
Düşman triple attı. Takımdakiler de keşke daha iyi olsaydı. Daha güzel bir skor zevki alırdık. En azından bir combo mombo görürdük bizim bottan da. Bizim bot genel olarak geride duruyor ya. Çok şey davranıyor.
Saldırı altında.
Sıkıcı yani açıkçası şu an.
Kuleniz saldırı altında.
Sur verecek mi acaba? Onu merak ettim. Ben vermeyeceğim. Şöyle <laughs> şey yapayım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Cici versene birader.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Ah.
Geri çekil.
Bu arada ben sadece dakika 6'da sur verilmediği için vermedim. Yani verilir aslında. Yani nasıl anlatayım? Video çekiyorum. Video mu gitsin kardeşim? <laughs> 2 dakika daha oyun oyna. Bir combo. Güzel combo attı. Çıktı mı? Çıkamadı ama.
Düşman destan yazıyor. Düşman 2'de 2.
Hasar olsa belki toplardı orayı da.
Kendini aştı. Kuleniz yıkıldı.
Bugün de küfür yiyoruz. Yani pek bir combo atmıyor.
Kuleniz saldırı
Gereksiz fazla güvenilir oynuyor ya. Ya birazcık kule altından çıksa en azından daha güzel olurdu. Şu an mesela nereye gidiyor acaba? Beyzat. Lan Beyzat burada. Ne yapsa kafası karıştı şu an.
Kaplumbağayı katletti.
At.
Saldır.
Git. Aslanım. Çok güzel oynadı. Pasifini kullan, bir daha vur. Minyon mu kessen geri mi dönsem kafası karıştı galiba. Devam edecek. Ultisinin gelmesini bekliyor galiba. Bir daha bir at oraya da. Moskova doğru bir daha bir atsan güzel olur. Öldün ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Enayi.
Düşman 2'de 2 attı.
Yani rakibin yapacağı ataklara çok fark edemiyor gördüğüm kadarıyla. En azından saldıracağını görüyor mesela ama devam ediyor. Bunlar ne yapıyor? Saber XP alınır mı? Sur. Mit yok birader takımda, ne anlatıyorsun? <laughs> Yani ne Saber XP'si? Orman AFK.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
İtem aldım aldı lan. Helal. Aslanım benim.
Saldırı altında.
Kaç şimdi orada. Yukarı gitme, yukarı gitme. Yukarı git.
Takım arkadaşın
Öldün ama ya. İterim belki. İtti. Rüzgar yokmuş burada. Rüzgar olsa. Minyona Q at. Zıpla. Aslan. Hani gördüğünüz gibi botumuz takımın çoğundan da iyi oynuyor. En azından 1-5-0-4, 4-8 veya 1-6 oynamıyor.
Bir kule yıktı.
<sighs> Bir tık takımdakiler de kötü oynuyor. Bir tık ama sadece. Belki jungle'la da ilişkilendirebiliriz bu durumu. Çünkü pek bir gank atmadı. Özellikle alta doğru hiç gitmedi Saber'a. Saber'a da XP alınmaz ama şimdi. Elimden geleni yapıyorum. Zor ölüyorum. Zor kesiyorlar beni. Şah ve mat. Bot sana tavsiye base at. Helal lan. Bir şey değil mi? Duyuyor mu acaba? Dediğimi yapıyor. Böyle kendimi şey gibi hissettim. Sanki öncesinde video çekip de sonrasında ses kaydı yapıyormuş gibi.
Üst kuleniz saldırı altında.
Q at. Lan minyona döndün.
Geri çekil.
Aynen fay. Moskova. Böyle bazen geliyor Moskova'lar. Ben de gidiyorum. Çok eğlenceli. Böyle beklemedikleri bir anda gitmek. Of adamım ya. Minyona combo atıyor, büyük minyona.
Üst kuleniz saldırı altında.
Üst kuleniz saldırı altında.
Hadi bot. Bir combo. Bir Angela combo. Yukarı minyon mu gideceksin? Haritada kimse yok. Şu an belki Gus'a doğru geliyor olabilirler aslında. Sağdan gitme. Gerizekalı. At ona. Teslim olmaya yine vermeyeceğim bu arada. Hayır. Teslim ol verdim yanlışlıkla. Ha, takımdaki değiştirdi, pardon. Benlik bir şey yok. Bu arada bot son saniye bir kill daha aldı. Takım sur vermese çok daha iyi olabilirdi. Bu arada bu video denemem kaç bilmiyorum. Bunu atsam mı yoksa bıraksam mı? Hiçbir fikrim yok. AFK olduğum için de büyük ihtimalle paylaşmak zorundayım. Çünkü Mobile Legends'ın gereksiz fazla bir eşit yani şey cezası var. AFK kalma cezası var. Takım da bu arada çok kötü oynadı gördüğünüz gibi. 1-6 Angela'mız. 1-6 birlik. 9 kere olan Saber ve hiçbir şey yaramayan Hanabi. %21 vurmuş. %70 takım şey oranı var. Helal olsun. Gördüğünüz gibi hem rakipten hem de bizim takımdan birçok kişiden daha iyi oynadı.